Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu vişneler Isparta'nın. Isparta'nın gerçekten kirazı, vişnesi çok harika arkadaşlar. Biz Antalya'da bunu bulamıyoruz bu şekilde. Ben zaten her yazın Isparta'da yapıp götürüyorum bunu, bu şeylerimi. Vişnemi olsun, kayısım olsun. Bakın arkadaşlar o kadar güzel ki Antalya'da pazarlarda çabuk bozuluyor vişneler. Çünkü vişne çok hassas bir meyve. Antalya'da sıcak olduğu için çabuk bozulma yapabiliyor. Şimdi ben vişnelerimi güzelce yıkadım. Sap kısımlarından ayırıyorum arkadaşlar. Dondurucuma koyacağım. Ben bu vişneleri şişeye koyacağım arkadaşlar. Meyve şişelerine, meyve suyu şişelerine. Antalya'ya götüreceğim için benim buradan daha sağlıklı oluyor. Sizler de şişelere de koyabilirsiniz yeriniz varsa. Dondurucu saklama kaplarına da koyabilirsiniz. Hatta buzdolabı poşetlerine de koyabilirsiniz ama poşeti iki tane yapın arkadaşlar. Herhangi bir delinme, yırtılma olursa biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama bence en sağlıklısı ya şişeye koyacaksınız ya saklama kaplarına, dondurucu saklama kaplarına. Çok güzel arkadaşlar bakın vişneler. Ben bu vişneleri kışın meyve suyu yapıyorum, vişne suyu. Pastalarda da kullanıyorum. Hatta ben bunlardan az az küçük şişelere, küçük kaplara da koyuyorum. Taze taze reçel de yapıyorum. Reçeli yazdan çok yapıp koymak değil de böyle kışın taze taze yapmak benim için daha güzel oluyor. Bozulma riski olmuyor. Ve canımız çektikçe yapmış oluyoruz. Neden canımız çekerse. Ben kayısıları da bu şekilde koyuyorum. Yani bütün meyveleri de bu şekilde koyabilirsiniz. Sıkıca kapatıyoruz ağzını arkadaşlar şişemizin. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. üç dört yıl dondurucunuzda dursa dahi hiçbir şey olmaz. Ben bunu yıllardır yapıyorum. Sizlere de göstermek istedim. Tabii birçok arkadaşlar biliyor bunu. Umarım faydalı bir video olmuştur sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.